Nasılsın?
Abla diyor ne yapıyorsun diyor.
Ben iyiyim valla. Ablacığım merhaba. Merhaba.
C merhaba paşa. Hoş geldin de bir de. Bir de hoş geldin de.
Var mı?
C Paşa. Aşkım.
Şunu
Bir tane.
ablacığım.
Bir tanecik mi abla? Yeter mi? Saralım.
Var mı?
Öyle mi? Çaladın mı sen?
Aha.
Ha? Tamam.
Merhaba.
Havlıyor.
Hav hav. Miyav. Miyav. Bakıyor bana. Merhaba. Nasılsın? Nasılsın? Sesin çok rezil. Ay çok komik oldu, eğlenceli oldu valla. He.
Sarıya poşete koyayım abla.
Evet. Alıyorum bunu. Bak deri mont aldım 150 lirada. Bakar mısın?
C.
Bakar mısın?
Merhaba.
Yukarıda deri montlar 150 lira bak. Kız kardeşin al.
Öyle mi? Güzelmiş abla. Hayırlı olsun.
150 lira bak. Çünkü son son şeyler onun için modeller.
Güzel güzel. Ablalara da yardımcı olalım abla. Kazım.
Evet.
Abla sen hangi markalara baktığını söyle de Kazım yardımcı olsun.
Au au. Hav hav. Hav. Miyav. Ay var mı öyle? Başım ağrıdı var mı? Ne kadar borcum var ablacığım?
O 110 lira abla sana 100 liracık.
Bana yüz tabii ki her zamanki gibi.
Hı.
Çünkü ben uğrayacağım ya yine.
Hı.
Biliyorsun.
Tamam.
Aa. Aa. Hay bağırma. Yapma. Yapma.
Allah Allah bereket versin abi.
Sağ olasın canım ablacığım.
Hayırlı olsun. Güle güle.
Uğrarım tamam mı?
Tamam. Su içersen bak su ikram edelim.
Hoşça kal tabii.
Çay ikram edelim.
Yok. Aa, abin orada bak.
Aha. Ablama hoş geldin de Ömer.
Evet sen uyuyor muydun? Merhaba. İyiyim. Dior aldım. Dior aldım.
Yeni gelen faydalı diyordan verdik ablaya.
Evet. Ay bu rezil var. Var mı?
Ne yapıyorsun abla iyi misin?
Güldürüyor beni. İyiyim teşekkür ederim.
Ömer.
Uğrarım yine tamam mı ablacığım?
Tamam inşallah abla.
Bay bay.
Öpüyorum seni görüşürüz. Selam hoş geldin abi.
Bye bye. Bağırma.
Heh öyle kalsın.
Bülent'ciğim hoş geldin.
Sağ olun Allah razı olsun.
Ne yaptın?
Şunu verin de 350 verin şimdi gelir melir.
Muhabbete bak.
5 lira ben sana fazla fazla verdim.
Adamın elini yara etmiş elini.
Dün mü 5 lira fazla verdin?
Verdim ben geri.
Verdin mi? Tamam.
Evet harcadım.
Yok unuttuysan diye dedim hacı. Estağfurullah.
Ben unutunca sen hemen veriyorum.
Hoş geldin abla. Ne yaptın? Normal vakitte gelmişsin. Öyle mi? Çalışıyor mu? Bugün çalışıyor mu?
Paşa.
Ha. Ne iş yapıyorsun abla?
Korkutma insanları paşa.
Paşa sessiz olun tamam mı? Sus tamam. Tarık, Tarık.
Bülent abiye saldırıyor. <laughs> Bülent abi kovalıyor. Gel. Gel tamam gitti gel. <laughs> Ne bak Tarzan gibi ya. Git, gitti gitti. Bülent abi gitti tamam.
Tarık, kardeşim.
Hayvanı bozdun ya.
Bak insanlar kaçıyor, insanlar ürkütüyorsun.
Paşa geldi bak paşa.
Isırmaz değil mi?
Ben abi seni hiç sevmiyor, harbiden sevmiyor ha. Arkanda nasıl kovalıyor?
Tamam gitti Bülent abi gitti.
Ne yaptın abla?
Bülent abi gel de gel de bir sev hayvanı gel.
Kendine mi arıyorsun? Abla diyor. Neymiş abla?
Bir ben değilim bak herkes kaçıyor bak.
Sen sandın ama tamam.
Gel. Gel tamam tamam.
Tarık, Tarık.
Tamam. Tamam gel.
Tarık lütfen kardeşim.
Tamam hadi kafesine.
Lütfen. Cumartesi pazar gelmesin abi lütfen. Hafta içi de 3 gün veriyorum abi.
Geç. Müşterileri kovaladın. Ceza alırsın. Biraz dur birazdan mamanı yapalım tamam. Öpücük. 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 Gel. Paşa. Hmm. Efendim abi.